Yeah. Uh.
Aşağıda verilen düzeneklerin hangisinde çalar saatin sesi duyulmaz? Çalar saatin sesi havalı ortamda, su ortamında ve taşlık ortamda duyulurken ses boşlukta, maddesel olmayan ortamda yayılamadığı için D seçeneğinde duyulamaz. Aşağıda seslerin ortamlardaki yayılma örnekleri verilmiştir. Buna göre verilen örneklerin katı sıvı gaz eşleştirmelerinden hangileri doğru verilmiştir deniyor. Denizde yüzen birinin yüzeydeki geminin motorunun sesini duyması burada sesin sıvılarda yayıldığını bize kanıtlar. Gök gürültüsü sesinin oda içinde duyulması, gök gürültüsü gazlarda yayılmasının bize ulaşmasını sağlıyor. Masaya kulağını koyan kişinin masaya vurulan kalem sesini duyması da katıda yayılmasını bize anlatır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Sınıfta konuşan öğretmenin sesini tüm öğrenciler duyuyor. Buna göre tüm öğrenciler öğretmenin sesini duyabildiğine göre verilen durum sesin hangi özelliğine ilgilidir? Demek ki buradaki herkes duyabiliyorsa ses her yöne yayılıyor demektir. O zaman sesin her yöre yöne yayıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Sesle ilgili aşağıdaki öğrenciler bilgilerini posterlere yazmıştır. Buna göre öğrenci poster bilgilerinden hangileri doğru verilmiştir? Ses maddesel ortamda yayılır. Doğru. Boşlukta yayılmaz. Ses uzay boşluğunda yayılmaz. Ses bir enerji türüdür. Bütün bilgiler doğru. Cevabımız D seçeneğidir. Çalar saatin alarm sesi çıkardığı ve havalı ortamda duyulduğu gözlemlenmektedir. Daha sonra cam fanus içindeki hava tamamen alınınca ses bir anda kesiliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Ses sadece gaz ortamında yayılır. Hayır, bu bilgi doğru değildir. Çünkü ses katılarda da sıvılarda da yayılır diyebiliriz. Ses boşlukta yayılmaz. Doğru. Havalı ortamdan hava tamamen alınıyorsa demek ki burası artık bir boşluktur. Ses boşlukta yayılmaz. Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Evet, burada havalı ortam yani maddesel ortam iken burada maddesel ortam değil. Demek ki maddesel ortama ihtiyaç vardır. Cevabımız iki ve üç D seçeneği olacaktır. Aşağıdan merkez bölgeye telefon konulup alarm saati kuruluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? A ortamı kum taşları ile kaplıdır deniyor. Şimdi A ortamında Ali sesi duymuyor. Bu yanlış olur. Eğer buraya kum taşı koyarsak burada kum taşı bir madde olduğu için kesinlikle duyulacaktır. B ortamında hava olabilir.
Bilal sesi duyuyor. O zaman evet olabilir. Çünkü ses gazlarda yayılır. Bilal de bu B ortamı hava ortamı ise buradan ses yayılıp Bilal'e gelmiş olabilir. C ortamında madde bulunmamaktadır. Elif ses duyuyor. Eğer duyuyorsa burada maddesel bir ortam vardır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Burada maddesel ortam bir tek Ali'nin A ortamında bulunmayabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki A seçeneğidir. Aşağıda verilen üç düzenekte özdeş korna sesleri çalınmakta olup öğrencilerin duyması istenmektedir. Buna göre verilen düzeneklerin hangilerinde öğrenciler sesi duyamaz? Boşluk olan ortamlarda öğrenciler duyamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Çünkü burada hava ortamından ses geçer fakat boşluğa geldiğinde artık gidemez. Sudan geçer, havadan geçer, boşluğa geldiği zaman gidemez. Burada direkt boşluktan hiçbir yere geçemeyeceği için, ses boşlukta yayılmayacağı için hiçbirinde öğrencilere gelemez. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Buna göre X ve Y ortamları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Aşağıda verilen üç birey arasında X ve Y ortamları bulunmaktadır. Birinci birey ikinci bireyin sesini duyarken, yani bunlar birbirini duyuyor. Üçüncü birey ikinci bireyin sesini duymamaktadır. Yani burada duyma yok. O zaman burada duyma yoksa burası boşluk diyebiliriz. Çünkü ses boşlukta yayılmıyor. X ortamı ise katı sıvı veya gaz maddesel ortam olabilir. X ortamı hava olabilir, hava olabilir, su olabilir, demir olabilir. Hepsi olabilir. Çünkü ses katı sıvı ve gazlarda yayılır. Y ortamında ikinci ve üçüncü arasında ses duyulmadığına göre burası boşluk olacaktır. Dolayısıyla bu durumda ses duyulmayacak. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Yeah.
Aşağıda çalar saat içinde farklı ortamlarda düzenekler kuruluyor. Buna göre çalar saatlerden hangilerinin sesi duyulabilir? Sesin duyulabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Oksijenli ortamda ses gaz ortamı olduğu için yayılabilir. Zeytinyağlı ortam sıvı olduğu için yayılabilir. Fakat boşlukta madde olmadığı için burada ses yayılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Aşağıda seslerin ortamdaki yayılma örnekleri verilmiştir. Buna göre verilen örneklerin katı, sıvı, gaz eşleştirmelerinden hangileri doğru verilmiştir? Suyun içinde iki taşın birbirine vurarak sesin duyulması burada sesin sıvılarda yayılmasını anlatır bize. Havai fişeklerin sesinin duyulması, havai fişekler maddenin gaz halinde havada yayıldığı için, havada ses duyulduğu için kulağımıza da gaz ortamında geldiği için gazlarda yayılmasıdır. Tren raylarına kulağını dayayan birinin trenin geldiğini duyması, burada tren rayları olduğu için sesin katılarda yayılması bize anlatılır. Doğru cevabımız dolayısıyla B seçeneğidir. Basketbol antrenörü mola alarak basketbolcuları etrafına daire olacak şekilde topluyor. Taktikleri veriyor. Buna göre Basket, tüm basketbol oyuncuları sesi duyabildiğine göre verilen durum sesin hangi özelliğiyle ilgilidir? Herkes duyabildiğine göre ses her tarafa yayılıyor ve bütün yönlerdeki kişiler duyabiliyor. Dolayısıyla ses her yöne yayılır sonucunu çıkarabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Ses ile ilgili aşağıdaki öğrenciler bilgilerini postere yazmıştır. Buna göre öğrenci poster bilgileri hangileri doğru verilmiştir? Melik ses dalgaları halinde yayılır. Evet, ses dalgaları halinde yayılır. Ahmet ses titreşime bağlı ortaya çıkar. Doğru. Kübra ses başka enerjilere dönüşemez. Hayır, ses enerjisi hareket enerjisine ve başka enerjilere dönüşebilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Melik ve Ahmet B seçeneği olmalıdır. Çalar saat havasız ortamda duyulmazken pompa yardımıyla hava ile doldurunca alarm sesi duyulduğu gözlemleniyor. Buna göre ses maddesel ortamda yayılır. Doğru. Havalı ortam maddesel ortamdır. Dolayısıyla burada ses yayılabilir. Ses sadece havalı ortamda yayılır. Bunu söyleyemeyiz. Ses dalgalar halinde yayılır. Yine buradaki düzenekten bunu söyleyemeyiz. Bu bilgiler doğru ama ses sadece havalı diyemeyiz. Başka şeylerle de denememiz gerekiyordu. Sesin dalgalar halinde yayıldığında biz buradaki bilgilerden ulaşamıyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda merkez bölgeye çalar saat konulup alarm saati kuruluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur deniyor. K ortamında madde bulunmamaktadır. İmge sesi duymuyorsa burada boşluk vardır. Yani maddesel bir ortam yoktur. Dolayısıyla madde bulunmamaktadır. Madde olsaydı duyulurdu. L ortamında su olabilir. Tülay sesi duyuyor. Su maddesel bir ortam olduğu için burada su olabilir. Doğru. M ortamında zeytinyağı olabilir. Cenk sesi duyuyor. Zeytinyağı da maddesel madde olduğu için burada da tanecikler olduğu için burada da yayılır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen üç düzenekte özdeş kuş sesleri gelmektedir. Buna göre verilen düzeneklerin hangisinde öğrenciler kuşun sesini duyabilir? Burada su maddesel ortam olduğu için, altında ortam olduğu için buradaki kuşun sesi altından yani katıdan, sıvıdan geçecek ve Eylül'e gelecektir. Eylül duyabilir. Ses kuştan çıkacak, altından geçecek fakat boşluktan geçemeyeceği için Emel'e ulaşamaz. Ses altından geçer, havadan da geçer ve Sibel'e ulaşır. Dolayısıyla Eylül ve Sibel duymalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıda Hilmi ve Kerim arasında ses iletişimi olmazken Burada olmuyormuş. Kerim ve Buğra arasında iletişim olmaktadır. Buna göre birinci ortam boşluktur. Evet doğru. Çünkü ses boşlukta yayılmadığı için burası boşluksa Hilmi ve Kerim arasında iletişim olmaz. İkinci ortam demirli bir ortam olabilir. Evet, burada demir maddesel bir ortamdır. Dolayısıyla ses Kerim'den Buğra'ya, buradan Kerim'e duyulabilir. İkinci ortamda tanecikler titreşim hareketi yapmaktadır. Buradaki ortamımız maddesel ortam olduğu için katı sıvı ya da gaz, ses duyulacağı için titreşim hareketi maddenin bütün halleri yapar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yeah. Uh.